Doğal güzellikleri ve kültürel zenginlikleri açısından Batı Akdeniz bölgesinin en önemli kentlerinden biri olan Burdur, Teke yöresinin kültür başkenti konumundadır. Akdeniz bölgesinin batı kesiminde, Göller bölgesinde yer alan ilimizi doğu ve güneyinden Antalya, batısından Denizli, güneybatısından Muğla, kuzeyinden Afyon, kuzeydoğudansa Isparta çevirmiştir. Burdur, geçmişte olduğu gibi bugün de Afyon ve Denizli'yi, Antalya ve Muğla'nın Fethiye ilçelerine bağlantı kavşağında olması turizm açısından bir fırsattır. Burdur'un turistlere sunabileceği öncelikli değerleri, çok sayıdaki antik kentler arasından başta Sagalassos ve Kibura Antik Kenti, Selçuklu eserlerinden Susuz ve İncirhan, Türk İslam eserlerinden Baki Bey Konağı, Taşoda, son dönem sivil mimarlık eserlerinden Mısırlılar Evi, Piribaşlar Evi, mağaralardan Ensuyu, Kızılin ve Sefer Yiğitliği mağaraları, Göllerden Burdur Gölü ve Salda Gölü, barajlardan Karacaören Barajı, yaylalardan Böğrüdelik, Aziziye Yaylası, Kırkpınar Yaylası, Eşeler Yaylası, kış turizminde Tınaztepe olmak üzere doğal ve tarihi güzellikleridir. Burdur'u ayrıcalıklı kılan diğer unsurları ise teke kültürü ve yaz döneminde serin iklimidir. Güler yüzlü insanlarıyla huzur kenti Burdur, sahip olduğu zenginlikleriyle misafirlerini beklemektedir. Turizm çeşitliliği ve avantajlarıyla Burdur bir alternatif turizm merkezidir. Burdur ili turizm aktiviteleri açısından da son derece bol alternatife sahiptir. Kültür ve tarih turizmi, yayla turizmi, kuş gözlemciliği, fosil turizmi, kış turizmi, kayak turizmi, doğa sporları, dağcılık ve trekking turizmi, ekoturizm, mağara turizmi, kanyon turizmi, kamp ve karavan turizmi, av turizmi, tarihi İpek Yolu turizmi Burdur'da ön plana çıkan turizm çeşitleridir. Sagalassos ve Kibura antik kentleri Burdur'dan parlayan iki yıldız olarak Türkiye tarih turizminde yerini almaktadır. Sagalassos. İmparatorların gözde şehri Sagalassos. Torosların zirvesine kondurulmuş bir kartal yuvasını andıran bu antik şehir, milattan önce beşinci yüzyıllara dayanan tarihiyle ve döneminde bulunduğu bölgenin en güçlü ve en aktif şehri olmasıyla günümüze bıraktığı zengin mirasıyla değerini yüzyıllardan beri kaybetmemiştir. Kibura, kahraman savaşçıların ve hızlı atların şehri Kibura. Likya, Kayra, Pisidya ve Frigya bölgelerinin kesişme yerinde ve ticaret yollarının tam merkezine kurulan Kibura, Gölhisar ilçesi sınırları içerisindedir. Orkestranın tam merkezinde kırmızı, yeşil ve beyaz mermerlerden yapılmış yılanlardan oluşan saçları ve insanları taşa çeviren bakışlarıyla Medusa başı Anadolu'da değil dünyada tektir. Meclis binası Efes'teki meclis binasından daha büyüktür. Teke yöresi deyince akla ilk gelen yer Burdur'dur. İnsan ve doğa ilişkilerini konu alan teke zortlatması, tekenin hareketlerini anlatan bir oyun olup Burdur iline özgüdür. Sipsi Burdur'a özgü bir çalgıdır. Sipsi, Türk halk müziği nefesli çalgıları içinde en küçüğüdür ve boyuna göre gür bir sesi vardır. Sipsinin dünyada birçok benzer türleri olmasına rağmen çalım tekniği ve çıkartılan ses bakımından Burdur sipsisi hiçbirine benzemez.
Mahalli yemek ve tatlıların başlıcaları arasında burdur şişi, ceviz ezmesi, dirmil kebabı, testi kebabı, kenevir helvası, haşhaş, kabak helvası, buymak, lokul, çanak ekmeği sayılabilir. Burdur el sanatları açısından da oldukça zengindir. Dokumacılık Burdur'un en eski el sanatlarından birisidir. Burdur alaca dokumaları bugüne kadar özelliğini kaybetmeden günümüze kadar gelmeyi başarmıştır. Masa ve sehpa örtüleri, sini bezi, göynek, peştemal, el bezi, peçete, peşkir gibi el dokumaları Burdur dokumacılığının en güzel örnekleridir. Bakır ve kalaycılığın yanı sıra çancılık da ilçede uzun yıllardan beri süregelen küçük el sanatlarından biridir. Yağlı pehlivan güreşleri de Burdur yöresinde asırlardan bugüne taşınan bir gelenektir. Edirne Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşlerinin hemen takip eden haftasında yapılan Dirmil Güreşleri, Türkiye'nin önde gelen spor organizasyonlarından birisidir. Tarih öncesinden beri bir yerleşim merkezi olan yirmi beşin üzerindeki antik kenti, yaylaları, gölleri ve kültürel pek çok zenginliğiyle zengin bir mirasa sahip olan il, yeterince tanıtılamadığı için turizmden hak ettiği payı alamamıştır. Burdur Valiliği, kamu kurum ve kuruluşlarıyla sivil toplum kuruluşları tarafından topyekün Burdur'un turizmini geliştirme ve bir tanıtım atağı başlatılmıştır. Ayrıca kültür ve turizm alanında yeni sivil oluşumlara ihtiyaç olmuştur. Bu çerçevede kültür ve turizm alanında Burdur'un ufkunu genişletmek, boşluğu doldurmak ve Burdur'u tanıtmak amacıyla kurulan Burdur Kültür ve Turizm Derneği Kültur bu nedenle önemli bir misyon üstlenmiştir. Burdur'un kültürünü ve turizmini geliştirmek ve tanıtmak için ulusal ve uluslararası her türlü faaliyeti yapmak üzere kurulan derneğin amacı, yurt içinde ve yurt dışında özellikle Burdur'la ilgili kültür, turizm, eğitim, sanat ve çevre alanlarında projeler hazırlayarak istihdama katkı sağlamak ve tanıtım faaliyetlerini yapmaktır. Kültür ve turizmle ilgili sektör temsilcileri, avukatlar, iş adamları, kamu kurum ve kuruluşlarda görev yapan kişilerden oluşturulan dernek kurucu yönetim kurulunda Hüseyin Özeren Başkan, Mehmet Oral Başkan Yardımcısı, Ömer Çetin Genel Sekreter, Yusuf Altındal Sayman, İbrahim Şimşek üye, Mehmet Tanır üye, Bayram Suna üye, Sadık Çelikel üye ve Ethem Babacan üye olarak görev almaktadır.
Burdur Kültür ve Turizm Derneği aynı zamanda Türkiye'nin teke yöresi kültürünü ve Burdur'un turizm potansiyelini, coğrafi ve ekolojik güzelliklerinin korunması, geliştirilmesi ve yaşatılması doğrultusunda kamu kesimince ve özel kesim tarafından yapılan ve yapılacak çalışmaları özendirip desteklemeyi hedeflemiş olup, tanıtıma yönelik her türlü basılı, görsel ve sanal araçtan yararlanacaktır. Burdur Kültür ve Turizm Derneği, Burdur'un bugüne kadar hiç ön plana çıkmayan kültürel zenginliğini gün yüzüne çıkarmak için turizm bilincini geliştirici, yerel, ulusal ve uluslararası nitelikteki şenlik, festival, anma günleri, konser, sergi, gösteri, kongre, toplantı, sempozyum, seminer, kurs, panel, konferans, fuar gibi etkinlikler de düzenleyerek ülke turizminin ve kültürünün geliştirilmesi, güçlendirilmesine katkı sağlamayı da hedeflemiştir. Kısacası Burdur Kültür ve Turizm Derneği, kültür ve turizmle ilgili projeler, fuar, konferans gibi halkı bilinçlendirici faaliyetler, turizm ürünleri, sanatsal etkinlikler, kent ve köylerde girişimci ruhunu geliştirici, özendirici faaliyetleri, altyapı çalışmaları, turizm sektörü ve kültürel faaliyet yapan kuruluşlar arası iletişim ve işbirliğini geliştirici faaliyetler, halk kültürüne dönük koruyucu ve geliştirici araştırmalar yaparak toplumun her kesimine dönük faaliyetlerin yapılmasına da öncülük etmektedir. Derneğin ilk projesi Teke yöresinin baş tacı Sipsi'nin geliştirilmesi üzerine olmuştur. Derneğin İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ve Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ile birlikte hazırladığı ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğini aldığı Teke Müziği'nin baş tacı Sipsi tanıtma ve geliştirme projesi ilk çalışmalardan biri olmuştur. Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Erdal Tuğcular'ın düzenlediği Burdur Suite'i, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi öğretim üyesi Cem Şaktanlı Hoca'nın yönetimindeki Oda Orkestrası tarafından T R T sanatçısı Ferhat Erdem'le birlikte seslendirildi. Yine Burdur Suite'inde Cura'da diğer enstrümanlar arasında yer almış mahalli eserler seslendirilmiştir.
Bu projeyle Türkiye'de ilk kez sipsi sazı, evrensel sazların oluşturduğu grup içinde solist çalgı olarak sergilenerek sipsi sazının özellikleriyle yörenin geleneksel ezgilerinin evrensel normlara taşınması, dinlenmesi sağlanma yolunda önemli bir adım atılmıştır. Eser ilk kez yirmi sekiz Eylül iki bin on tarihinde Sagalassos Antik Kenti'nde Antoninler Anıtsal Çeşmesi'nin açılışında, daha sonra Makü Eğitim ve Öğretim Dönemi açılışında icra edilmiştir. Böylece dernek Türkiye'de bir ilki başarmıştır. Bu projeyle teke müziğinin baş tacı Sipsi, Oda Orkestrası'yla seslendirildi. Burdur Suite'i müzik dünyasına kazandırıldı. Bunun yanı sıra dernek, Burdur'un konaklarını da yaşayan yerler haline getirmek için çalışmalar yapmaktadır. Burdur'a gelen misafirlerin gidebileceği, yörenin kültürünü yansıtan ama profesyonel olarak işletilen yerlerin azlığından yola çıkan dernek, bu konuyu da öncelikli çalışma alanları içine almıştır. Derneğin ikinci faaliyeti Burdur doğumlu olup, Burdur'a ve ülkemize katkı sağlamış edebi şahsiyetleri, bilim adamlarını, devlet adamlarını, saz ve söz ustalarını hatırlayarak hem yad etmek hem de genç kuşağa model insanlar sunmaktır. Bu çerçevede on yedi Aralık iki bin on tarihinde Unutulmayan Burdurlular birinci Sempozyumu düzenlenmiştir.